Bu bölümde sizlerle iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nı kaldırırken giydiği kıyafetlerle bazı kesimlerin tepkisini çeken Arjantin milli takımının bir üyesi ve Cristiano Ronaldo'nun ezeli rakibi Lionel Messi'nin hayatını ve kariyerini inceleyeceğiz. Tam adı Lionel Andres Messi Cuccittini olan usta futbolcu, yirmi dört Haziran bin dokuz yüz seksen yedi yılında Arjantin'in Santa Fe eyaletine bağlı Rosario şehrinde dünyaya gözlerini açtı. Babası bir fabrika işçisi olan Jorge Horacio Messi, annesi de yarı zamanlı bir temizlikçi olan Celia Maria Cuccittini'dir. Messi iki abiye ve bir kız kardeşe sahiptir. Messi futbola ilk olarak beş yaşında babasının antrenörlüğünü yaptığı Grandoli adlı futbol takımında başlar. Burada bin dokuz yüz doksan beşe kadar top koşturduktan sonra bin dokuz yüz doksan beşte doğduğu şehir Rosario'nun takımı olan Newell's Old Boys'un altyapısında oynamaya devam eder. Messi'ye on bir yaşına geldiğinde büyüme hormonu eksikliği teşhisi konur. Orta halli bir gelire sahip olan ailesi için Messi'nin tedavi masraflarını karşılamak neredeyse imkansızdır. Arjantin kulüplerinden River Plate, Messi'nin tedavi masraflarını karşılamak istese de yeterli paraları olmadığı için aylık dokuz yüz dolarlık tedavi ücretini karşılayamazlar. Bu dönemde Messi'nin futbol yeteneğinden haberdar olan Barcelona'nın sportif direktörü Carlos Rexach çıka gelir. Messi'ye eğer İspanya'ya yerleşirse sağlık masraflarını karşılayacağını yazan bir sözleşme önerir. Bu teklifi kabul eden Messi ve ailesi İspanya'ya yerleşir ve Messi Barcelona kulübünün genç takımında oynamaya başlar. Messi Barcelona forması altındaki ilk maçına on altı Kasım iki bin üç tarihinde Porto'ya karşı daha on altı yaşındayken çıktı. Bu maç bir hazırlık maçıydı. Bu maçtan neredeyse bir sene sonra Frank Rijkaard on altı Ekim iki bin dörtte Messi'ye Espanyol karşısında forma şansı verir. Bu maç sırasında Messi on yedi yaşındadır ve bu nedenle de La Liga maçına çıkan en genç oyuncu olur. Bu ünvan iki bin yedide Bojan Krkić tarafından elinden alınır. Lionel Messi La Liga'da ilk golünü bir Mayıs iki bin beş tarihinde Albacete'ye karşı on yedi yaşında attı. Böylece La Liga'da gol atan en genç Barcelonalı futbolcu oldu. Ancak bu ünvan da iki bin yedi yılında yine Bojan Krkić tarafından Messi'nin asistiyle elinden alındı. on altı Eylül iki bin beşte üç ay içerisinde ikinci kez Barcelona Messi'nin kontratını uzattığını açıkladı. Bu ikinci açıklamadan sonra Messi'nin maaşı normal bir ilk on bir oyuncusu kadar oldu. Lionel Messi yirmi altı Eylül iki bin beş tarihinde İspanya vatandaşlığına hak kazanır ve yirmi yedi Eylül'de İtalyan kulüp Udinese'ye karşı oynadığı ilk Şampiyonlar Ligi maçına kendi evinde çıkar. Messi bu maçta oyundan alınırken soğukkanlı top hakimiyeti ve Ronaldinho ile başarılı pas trafiği nedeniyle alkış yağmuruna tutulur.
Messi yaşadığı sakatlıklar ve adaptasyon sorunları nedeniyle ancak iki bin altı iki bin yedi sezonunda düzenli bir ilk on bir oyuncusu olur ve bu sezonda yirmi altı maçta on dört gol atar. on iki Kasım iki bin yedi tarihinde yine bir şanssızlık yaşayan Messi, Real Zaragoza'ya karşı oynadıkları maçta ayak tarak kemiğinin kırılması nedeniyle üç ay forma giyemez. Messi on bir Mart iki bin yedi'de Real Madrid'e karşı oynanan maçta üç gol atarak hat-trick yapar. Böylece Messi bin dokuz yüz doksan dört doksan beş sezonunda Real Madrid takımındayken El Clasico'da ilk kez hat-trick yapan Ivan Zamorano'dan sonra hat-trick yapan ikinci futbolcu olur. Messi, Ronaldinho'nun takımdan ayrılmasıyla on numaralı formanın sahibi olur. Bu dönemde takımı adına attığı birçok efsane gol ve oynadığı efsane futbol ile iki bin sekiz yılında FIFA Dünyada Yılın Futbolcusu ödülünde ikinci olur. Messi en önemli gollerinden ikisini bir Şubat iki bin dokuz tarihinde Racing Santander karşısında Barcelona bir sıfır yenik durumdayken ikinci yarı oyuna girerek kaydeder ve maç iki bir kazanılır. Bu gollerden ikincisi Barcelona'nın beş bininci lig golüdür. Barcelona yirmi yedi Mayıs iki bin dokuz tarihinde üçüncü Şampiyonlar Ligi kupasını iki sıfırlık galibiyetle kazandı. Messi yetmişinci dakikada ikinci golü kaydetti ve dokuz golle Şampiyonlar Ligi gol kralı oldu. Bu sayede Messi en genç gol kralı unvanını kazanmış oldu.